Aslında ben hep bu gençlere ve yeni mezunlara öneri kısmına da itiraz ediyorum. Çünkü bugün artık bilgisizlik ya da yeni şeyler öğrenme ihtiyacı sadece gençlerin üstüne vazife bir şey değil ya da onların yapması gereken bir şey değil. Şu anda yeni gelecekle, yeni çağla ilgili her yaştaki insan yeni şeyler öğrenme ihtiyacında, yeni beceriler, yeni meslekler geliştirme ihtiyacında. Hatta bence gençlerin daha bile avantajı var bu konuda. Çünkü onlar yeni dünyanın istediği bir takım becerileri bilerek neredeyse veya çok daha kolay öğrenerek donandılar, donanıyorlar, daha esnekler. Onun için aslında yeni şeyler öğrenmek ve yeni bir takım meslekler ve beceriler geliştirmek bence yaş sınırı olmaksızın herkesin çok ciddiye alması gereken bir konu. Bunu yaparken de şimdi okullar, müfredat, yeni işte bilinen konular, meslekler, işler yetmeyecek artık. Bunların hatta bir kısmı, çok büyük bir kısmı yok olacak. Olanlar da dönüşecek. Peki o zaman insanlar nasıl hazırlanacak? Yeni meslekler nasıl oluşacak? Bu tamamen icatlarla, buluşlarla gelişecek ve otodidakt öğrenme mekanizmalarının, yöntemlerinin kullanılmasıyla. Otodidakt, kendi kendine öğrenme ve kendi kendine düşünme demek. Rönesans döneminde, yani dünyanın çok hızlı dönüştüğü, değiştiği zamanlarda yükselen bir trend. Mesela işte Leonardo da Vinci en önemli otodidaktlardan biri. Yani hiçbir okul, hiçbir sistem, müfredat, içerik yetmiyor ki yok zaten, bilinen şeyler değil. Ee, ne yapıyor? Kendi kendine öğreniyor, kendi kendine geliştiriyor. Onun için bir sürü meslek insanların çabalarıyla oluşacak. Tıpkı bugüne kadar aslında olduğu gibi. E, o yüzden kafalarındaki herkesin meslek ve bu iş böyle yapılır, şu iş şudur, bu ayrım budur gibi e, kemikleşmiş şablonik e, şeyleri, e, inan, inançları ya da bilgileri resetlemesini, silmesini öneriyorum. Bambaşka bakış açılarıyla geleceğe bakmak durumundalar. Bunu yaparken kullanacakları en önemli araçlardan biri otodidakt yaklaşım, kendi kendine öğrenme, kendi kendine geliştirme, düşünme. Bunun için internet acayip olanaklar sunuyor. Bir de tabii ki fütürizm, yani fütürist bakış açısı, geleceğe farklı ve onu yapılandırabilirim e, inancıyla ya da e, dürtüsüyle bakmak. Bu ikisini kullanan herkes yeni çağa çok rahatlıkla hazırlanabilir.